Yasemin Neker Şeker Mutfağı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel ekmek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 4,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 silme tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya ve 2 su bardağı ılık su. Normal 200 mililitrelik bardaklardan kullandım ben. Yani 2 bardak kullanmak yerine tek bardağa döküp o şekilde kullandım. İlk önce mayamızı kabımıza alıyoruz. Daha sonra üzerine ılık suyumuzu dökerek mayamızı eritiyoruz. Evet, mayamızı erittik gördüğünüz gibi. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz tekrar. Yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz ve karıştırmaya devam edeceğiz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu.
Evet, hamurumuz toparlandı gördüğünüz gibi. Şimdi 2 kaşık zeytinyağımızı dökeceğiz ve biraz da bu şekilde yoğuracağız ve hamurumuzu toparlayacağız. Daha sonra mayalanmaya bırakacağız.
Zeytinyağını hamura iyice yedirdik gördüğünüz gibi ve toparladık. Şimdi üzerine önce streç filmle kapatacağız. Hava almaması için daha güzel mayalanıyor. Daha sonra kabımızın kapağını kapatıp bir saat bu şekilde mayalanmaya bırakacağız.
Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi masamızın üzerine alacağız ve katlama işlemlerini yapacağız. Bu benim granit tencerem. Isıya dayanıklı. İçine biraz un serptim. Bunun içinde pişireceğim. Şimdi hamurumuzu masamıza alalım. Önce biraz un serptik. Hamurumuzu alalım. Elimizde açarak katlama işlemleri yapacağız.
Şimdi gördüğünüz gibi hamurumuzu çok hafif unlayarak elimizle tekrar açıp tekrar katlıyoruz. Bu işlemi 3-4 kez yapacağız. Bunu yapma sebebimiz hamurumuzun içinin hava alması ve çok güzel bir şekilde pişmesi. Bu şekilde çok güzel bir ekmek ortaya çıkacak.
Şimdi son kez katlayıp fırın kabımızın içine koyacağız ve üzerini kapatıp bir saatte bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğiz. Dediğim gibi ben tencere kullandım. Siz fırına dayanıklı borcam kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde kapağını kapatacağız ve bir saat daha mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi üzerine biraz un serpip çizik atacağız. Bu şekilde fırına üzerine kapatıp fırına vereceğiz. Burada püf noktası var. Fırına ufak bir kapta, ısıya dayanıklı kapta su koyacağız. O da ekmeğimizin içinin yumuşak ve güzel bir şekilde pişmesini sağlayacak. Şimdi hamurumuzun üzerine hafif unluyoruz. Ve boydan bir çizik atıyoruz. 1 santim derinliğinde. Pişerken buradan açılacak ve çok güzel hava alarak da pişecek. 1 santim derinliğinde yeterli. Gördüğünüz gibi. Benim tenceremin kapağı fırına uyumlu değil. O yüzden ben önce yağlı kağıt sereceğim. Üzerine folyo kapatacağım. O şekilde fırına vereceğim. 250 derece alt üst ısıda önceden ısıttığımız fırınımıza suyumuzu koyuyoruz. Isıya dayanıklı bir kapta. Daha sonra ekmek hamurumuzu yerleştiriyoruz. Fırının ikinci rafında pişirmeyi tercih ettim. Kapağını kapatıp 20 dakika 250 derecede, daha sonra üzerini açacağız ve 20 dakikada 200 derecede o şekilde pişireceğiz ekmeğimizi.
Gördüğünüz gibi ekmeğimiz çok güzel kızardı. Altı da aynı şekilde, üstü de aynı şekilde. Şimdi üzerini temiz bir bezle veya havluyla kapatacağız. Biraz dinlenmesi lazım. Bu şekilde dış kabuğu da güzel bir şekilde yumuşayacak.
Ekmeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.